Bak, bir de bana bu resmi göndermişti Şule. Denizde çekilmişler.
İyi de burada ne Şule var ne Melek.
Gezip tozmaktan, denize girip çıkmaktan vakit bulamamışlardır kuzucuklarım. Denizi çekip göndermişler işte. Hoş geldin.
Zehra ablacığım, Melek ve ben tatile gittik. Melek burayı çok sevdi. Bodrum 2015 yazı. Bedava tatil mi? İnanmıyorum ya.
Hem de bir haftalığına kızım.
Cengiz çok güzel.
Ya sen Cengiz'i ne zannettin? Ha? Arkadaş aradı. Dedi Cengiz abi sen gelmezsen vallahi mekandan hayır gelmez dedi. E dedim tamam oğlum uğrarız.
Melek'in parasını ben öderim.
O da mı gelecek?
Melek, bak sana ne aldım.
Çok güzel. Aa, çok güzel.
Sevdin mi?
Çok sevdim. Çok şirin. Çok sevdim.
Yalnız biz şimdi tatile gittiğimizde sen bu tavşana bakıcılık yapacaksın, tamam mı?
Olur.
Tamam.
Alo, anneciğim iyi misin?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Sakız da iyi.
Sakız mı? Sakız kim?
Tavşanımın adı. Güzel mi?
Ha. Güzel.
Anne, deniz güzel mi?
Deniz çok güzel. Cam gibi. Yüzerken balıkları görüyorsun.
Gerçekten mi?
Gerçekten.
Mavi balık da var mı?
Var.
Anne, deniz kızı da gördün mü? Gerçekten var mı? Dönünce bana her şeyi anlatacaksın değil mi?
Tamam. Anlatırım.
Anne,
Ne var?
eğleniyor musun?
Hı hı. Eğleniyorum.
Çok sevindim.
Anlat bakalım. Sen neler yaptın bugün?
Sakızla muhabbet ettik. İşte sonra öyle bir çekirdek yedik ya. Yani yanakları davul gibi oldu.
Demek öyle.
Sonra da senin yaptığını yaptım anne.
Benim yaptığımı.
Evet anneciğim. Deniz kabuğunu dinledim. Aynı senin yanındaymışım gibi. Denizdeyim gibi. Dalgaların sesini dinliyorum.
Melek. Melek.
Efendim anneciğim.
Ben burada çok eğleniyorum. Çok mutluyum yani. O kadar mutluyum ki anlatamam.
Çok mutlu ol anne.
Beni seviyor musun kızım?
Seviyorum anneciğim.
Anne mutlu olunca sen de seviniyor musun kızım?
Evet anne. Anne mutlu olunca ben de seviniyorum.
Ben seni yine arayacağım, tamam mı?
Yarın mı?
Evet. Yarın.
Güle güle anne.
27 lira 87 kuruş. Of. Ben geldim.
İyi, hoş geldin.
Melek nerede? Melek!
Ya Nur.
Melek! Melek!
Allah Allah, gebertsene şunu ya.
Gel buraya. Ne yapıyorsun dolapta?
Kaç?
Cengiz! Melek dolapta. Niye? Cengiz! Melek dolapta, niye dolapta?
Ya ben nereden bileyim? Bekçisi miyim kızım ben? Çekemem kızım ben artık seni de. Allah Allah ya. Ben de bana karı mı yok lan bu hayatta? He? Vallahi ya sesini kısıp oturacaksın ya da basar giderim he.
Hayır Cengiz, niye öyle söylüyorsun? Bir dakika, tamam gitme. Nereye gidiyorsun ya? Ben eve geldim, Melek yok. Gördün yani, soruyorum nerede diye panik yaptım.
Tamam. Adam olacaksın.
Tamam.
Kız seni ne saklambaç oynamak istiyor? Niye tatava yapıyorsun? Allah Allah. Geç.
Gel anneciğim. Aç mısın? Salçalı makarna yapayım. Tamam.